Şehrin Sesi programı olarak bir sonraki durağımız İzmir'de faaliyetlerini sürdüren MUP Plastik. Firma sahibi Tekin Bey'e mikrofonlarımızı uzatıyoruz ve sektöre dair bilgiler alıyoruz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Tekin Erçetin, Aydın doğumluyum. İzmir'e çocukluk yaşımızdan geldiğimizden beri işte hayatımızı burada sürdürüyoruz. Bu şekilde 23 yıldır bu inşaat sektöründe çalışmaktayım. 17 yıldır da kendi firmamı işletmekteyim. 2006 yılında kurduk firmamızı MUP Plastik AŞ olarak. Sektörde 17 yıldır 5 pazarlamacımız ve 3 tane sevkiyat aracımızla hizmet vermekteyiz. Hizmet verdiğimiz yerler Ege bölgesi. Bazı ürünleri kendimiz üretiyoruz. Diğer ürünleri de bayiliklerle tamamlıyoruz. Bayilerimiz bizim bayilik yaptığım firmalar bizim iş ortaklarımız aynı zamanda. Onlar sayesinde tamamlamış oluyoruz ürün yelpazemizi. Biz de kısmen işte ürettiğimiz ürünler işte boru, hortum, musluk grupları. Bunlarla birlikte tamamen %95 çalıştığımız sektör nalbur sektörü. Müteahhit gruplar da var tabii ki çalıştığımız içinde. Tesisatçı grup arkadaşlarımız da var. Bu şekilde işlerimize devam ettiriyoruz.
Geçmişten günümüze bakarsak firmanızdaki gelişmeler nelerdir?
17 yıl önce kurduğumuzda bu kadar ürün yelpazemiz yoktu. Ürettiğim ürünüm yoktu. 17 yıla gelmek için başlangıçta yalnızca bayiliklerle getirebildik. Ürünü üretmeye 5 yıl oldu. 5 yıldır boruyla başladık. Sonra hortum ekledik. Şimdi musluk gruplarını ekleyerek 17 yılı tamamlamış olduk bu şekilde yani. Şimdi bu basamak gibi düşünün. Bir anda hepsini hazır kurmadık. Gerçekten de kademe kademe bugünlere gelebildik.
Ürün yelpazenizden bahseder misiniz?
Ürün yelpazemiz mesela boru grupları dediğimizde içinde bir daire düşünün ya da bir ev düşünün. İçinde geçen bütün suyla ilgili bütün ürünler bizde mevcut. Neden suyla ilgili? İşte plastik boru grupları olur, musluk grupları olur. Bütün tamamen suyla ilgili. Yani borunun ince boruları var, kalınları var, TSE'li var, TSE'siz gruplar var. Yani boruyla ilgili konuda kendimizi gayet iyi görüyoruz. Temsil ettiğimiz firmalar var. Kendi ürettiğimiz ürünler de var tabii ki, bu da önemli. Ayrıca musluk grupları, bunlar da önemli. Her evde kullanılan ürünler bunlar. Aşınan ürünler zamanla. Kaliteli olması lazım haliyle. Yani ürünün arkasında durmamız lazım. Kaliteli olduğu zaman da. Biz de 17 yıllık bir firmayız. Herhangi bir sorun olduğunda zaten her hafta ziyaret ettiğim için müşterilerimizi hiçbir sıkıntı da yaşamıyoruz. Bütün mallarımızın da arkasındayız. Bayilik yaptığım firmaların ürünleri de garantili olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz bu durumda.
Fason üretimde nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şimdi fason üretimde şunu yapıyoruz. İstediğimiz kalitede, istediğimiz ham maddeyle, istediğimiz kalınlıkta ve incelikte diyelim, boruyu üretebiliyoruz. Dolayısıyla burada fiyat alternatifleri oluşmuş oluyor. Her bütçeye uygun olmuş oluyor. Bizde tarımsal sulama ile ilgili ürünler de var. Yani damla sulama, kangal boru vesaire. Şimdi mesela damla sulamada ben incesini istiyorum diyebilirsiniz. Ya da geri dönüşümden de mamul elde ediyoruz. Bunun orijinalleri de var, geri dönüşüm de var, incesi de var, kalın da var. Dolayısıyla yaptırdığımız ürün hangi kalitede istersek o kalitede ürün elde edip satabiliyoruz. Fiyat alternatifi oluşması açısından.
Çalışma kadronuzdan bahseder misiniz?
Bu sayımız zaman zaman değişiyor. 22 kişiye kadar ulaştığımız dönemler oldu ama bu 15'e de düşebiliyor, 12'ye de düşebiliyor. Bu belli olmuyor zaman zaman ama genelde sayımız yüksek oluyor. Neden? Pazarlama ekibimiz var, 3 tane sevkiyat için şoförümüz var, satış için muhasebede çalışan insanlarımız var, indirmek, bindirmek için çalışan depocu arkadaşlarımız var haliyle. Gerçekten de sorunuza teşekkür ederim. Çok önemli bir konuya değindiniz. Bu iş bir ekip işi. Ekibiniz iyiyse inanın işte hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Sevkiyatınız da dahil olsun, muhasebeniz de herkes 100 tane sorun yaşarken biz 3 tane yaşıyoruz. O sorunu bile kendi içimizde tartışıyoruz. Neden 3 tane sorun yaptık diye, hata yaptık diye. Bu ekip işi gerçekten de çok önemli. Çok iyi bir ekibe sahibiz. Yani başka diyecek bir şey bulamıyorum. Ekibim çok iyi. Teşekkür ederim sorunuza.
Son olarak iletmek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Çözüm ortaklarımıza şunu tavsiye ederim. Çalışacakları firmaları gerçekten inceleyip sık dokusunlar. Düzgün firma bulmak çok zor. Düzgün firmalar bulmak onlar için ne kadar zorsa çözüm ortaklarımızla ilgili. Benim çalıştığım bayiler için de aynısı geçerli. Çalıştığım bayiler düzgün bir toptancı firma, üretici firma bulduysa kolay kolay arayışlara girmesinler. Üretici firmalar için de şunu tavsiyede bulunacağım. İyi bir dağıtıcı bayi bulduktan sonra, iyi bir firma bulduktan sonra yeni arayışlara girip sürekli arayış, sürekli arayış insana bazen hata yaptırtabiliyor. Hata yapmalarındansa inceleyip sık dokusunlar. İyi düşünmeleri gerekir satış yaparken. Biz bugüne kadar yani kolay kolay öyle zarar ederek gelen bir firma değiliz. Doğru satışlar yaparak bugüne kadar gelebildik.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.